Merhaba, Regülasyon TV sabah pratiğine hoş geldin. Güne daha dengeli bir sinir sistemiyle başlamak için 15 dakikalık bir somatik uygulama yapacağız. Çalışmamız oturarak geçecek, sırtını rahatça yaslayabileceğin, ayak tabanların mümkünse yerde olacak şekilde hazırlığını yapabilirsin. Birazdan çalışmaya başlıyoruz. Hazırsan çalışmamıza başlayabiliriz. Önce sırtını arkana yasla. Dilersen gözlerini kapatabilirsin, dilersen açık kalabilir. Bir şöyle bak bakalım şu anda nefes alışverişlerin nasıl? Yavaş mı, hızlı mı? Olduğu haline bakman yeterli. Herhangi bir değişiklik yapmana gerek yok. Nefesinin hareketini nerelerde hissediyorsun bedeninde? Nefes alışverişlerinle bedeninin ön yüzeyinde, ön tarafında nasıl bir hareket meydana geliyor? Ne kadarlık bir hareket meydana geliyor fark et. Ve bu hareketi daha çok göğüs bölgende mi, karnında mı hissediyorsun? İkisi arasında bir farklılık var mı hareket olarak? Fark ettikten sonra dikkatini yavaşça bedeninin arka tarafına, sırt bölgene getirebilirsin. Ve bak bakalım orada nefes alışverişlerinle bedenin ön tarafına göre nasıl bir hareket meydana geliyor? Veya orada bir hareketlilik görebiliyor musun? Olanı fark etmen yeterli. Ve eğer nefesle birlikte bedeninin arka tarafında herhangi bir hareketlilik fark edemiyorsan, bu da sorun değil.
Veya bir hareketlilik varsa nefesle, sırt bölgende özellikle, bedenin ön yüzeyine göre bu hareket ne kadarlık bir hareket? Daha fazla mı, daha az mı? Sonra dikkatini nazikçe kürek kemiklerine doğru getir. Sırtının arkasında kürek kemiklerine dikkatini verdiğinde şöyle bak bakalım orada nefesle kürek kemiklerinde nasıl bir hareket oluyor? Sağ ve sol kürek kemiğin şu anda nasıl hissediyorsun? İkisinde sağ ve solda duyumlar aynı mı? Yoksa belki bir sağ kürek kemiğinde biraz daha farklı hisler olabilir. Fark et bunları. Ve içinden kendine söyle eğer bir farklılık görebiliyorsan. Fark ettikten sonra yavaş yavaş dikkatini omuzlarına getir. Omuz başlarına ve bak bakalım şu anda omuz başlarında nasıl hisler veya duyumlar var? Sağ ve solda herhangi bir farklılık var mı? Belki yere olan mesafesi bir omzunda daha farklı hissediyorsun, bir omzunda daha farklı. Belki ikisi eşit çizgideymiş gibi hissediliyor şu anda. Omuzlarındaki duyumları da fark ettikten sonra şimdi yavaşça dikkatini boynuna doğru getir ve bak bakalım şu anda boynunda nasıl hisler veya duyumlar var senin için. Hoş hisler mi ağırlıkta, hoş olmayan hisler mi? Belki nötr.
Boynundaki bu hisleri de fark ettikten sonra şimdi şöyle bir içsel olarak sağ omuz başın ile sağ kulağın arasındaki mesafeyi şöyle bir içsel olarak ölç. Sonra sol omuz başın ile sol kulağın arasındaki mesafeyi içsel olarak ölç ve bak bakalım bu iki mesafe eşit mi hissediliyor içeriden yoksa bir taraf daha kısa veya bir taraf daha uzun mu hissediliyor? Bunu da fark ettikten sonra dilersen sırtın arkana yaslı bir şekilde kalabilir. Ama baktın ki çalışma esnasında öne doğru gelmek istiyorsun, gelebilirsin. Sırtını oturduğun yerden birazcık öne doğru alabilirsin. Nasıl rahat hissediyorsan çalışma esnasında da değiştirebilirsin. Şimdi senden şunu yapmanı isteyeceğim. Sağ omuz başının hemen arkasında bir mıknatıs olduğunu hayal et. Ve şimdi arka tarafta da bir mıknatıs var. Sağ omzunun arkasında, uzakta bir yerde. Ve şimdi o uzaktaki mıknatısın yavaşça sağ omzunu geriye doğru çektiğini hayal et. Ve böylelikle sağ omzun yavaşça, çok yavaş bir şekilde geriye doğru gitsin. Ve sonra yine aynı yavaşlıkta sağ omzun öne doğru gelsin, eski haline. Bu hareketi birazcık sürdürmeni isteyeceğim senden. Sağ omuz başın çok yavaş bir şekilde geriye doğru gidiyor. Bu esnada sol omzun sabit kalsın. Sadece hareket sağ omuz başında. Ve bu hareketi yaparken sağ kürek kemiğin sol kürek kemiğine olan mesafesi nasıl değişiyor? Bak bakalım. Hareket devam etsin. Bu hareketi yaparken bir yandan da bak bakalım. Nefesini tutuyor musun yoksa nefesin akışkan mı? Lütfen hareketi çok zorlandığın bir yere kadar yapma. Senin için zorlanmadığın bir noktaya kadar olsun.
Ve şimdi bu harekete başını da eklemeni isteyeceğim senden. Sağ omuz başın geriye doğru giderken başın da hafifçe kendi ağırlığında sol omzuna doğru düşsün ve sonra sağ omzun öne doğru gelirken başın da tekrar orta noktaya gelsin. Sağ omuz başın geriye doğru giderken başın kendi ağırlığında sol omzuna doğru düşsün. Belki o en son gittiği noktada birazcık kalmak isteyebilirsin. Eğer hoş hisler varsa dilersen orada kalabilirsin. Ve yavaş bir şekilde bu hareketi sürdür. Bunu yaparken nefesin akışkan, hareketin hangi aşamaları daha hoşuna gidiyor? Hangi aşamalarında daha hoş hisler ortaya çıkıyor? Ve şimdi en son gittiğin noktada başın kendi ağırlığında sol omzuna düşsün. Sağ kürek kemiğin sola doğru, sol kürek kemiğine yaklaştı. Yani sağ omuz başın geride. Bu noktadayken gözlerini aç ve bakışlarını sağa doğru götürmeni istiyorum. Birazcık burada birkaç nefes kal. Burada beden nasıl bir deneyim yaşıyor fark et. Nefes nasıl? Gördükten sonra bakışların yavaşça orta noktaya, başın orta noktaya ve sağ omzunda orta noktaya gelsin. Şöyle bir arkana yaslan, eğer yasla değilsen. Bak bakalım, dilersen bu noktada gözlerini kapat. Şöyle bir dinlenirken boynunun sağ tarafı ile sol tarafı arasında hissel olarak nasıl bir deneyim var? Bir farklılık var mı şu anda? Çalışmanın başına göre. Gördükten sonra nazikçe tekrar orta noktaya gel. Bu sefer o mıknatıs sol omzunun hemen arkasında ve o mıknatıs arkadaki mıknatıs tarafından yavaş yavaş geriye doğru çekiliyor. Yani bu sefer sol omuz başım yavaş yavaş geriye doğru gidiyor. Bu esnada sol kürek kemiğim sağ kürek kemiğime yaklaşıyor. Sonra yavaş yavaş ortaya geliyor. Olduğu haline. Önce omuz başımla devam ediyorum hareketi yapmaya.
Ve bak bakalım, sağ tarafı yapmak mı daha kolaydı senin için, sol tarafı yapmak mı? Ve bu hareketi yaparken bu sefer bu tarafta en çok hoşuna giden yer neresi? Ve şimdi harekete başını da eklemeni isteyeceğim. Sol omuz başın geriye doğru giderken başın da sağ omzuna kendi ağırlığında düşsün yavaşça ve sonra başın ve omzun orta noktaya gelsin. Olduğu haline. Ve bu ikisi arasında bu hareketi yavaş bir şekilde sürdürmeni istiyorum. Yine hareketin büyüklüğü zorlanmadığın bir yere kadar olsun. Oh, hareketin bir yerinde kendiliğinden nefesler gelirse fark et bunları ve izin ver. Nefesin doğal akışında ve en son tekrar başın omzuna yaklaştığında, sol omzun geriye gittiğinde burada birazcık kal, bakışlarını da sola doğru çevir. Burada birkaç nefes kal. Sonrasında nazikçe orta noktaya gel ve şöyle bir sırtını yasla. Ve bak bakalım şu anda boynunun sağ ve sol tarafındaki duyumlar eşitlenmiş mi? Şu anda nasıl hisler var? Omuzlarında. Çalışmanın başına göre herhangi bir farklılık görebiliyor musun? Nefesinin bedenin ön tarafındaki ve arka tarafındaki hareketliliğine de bakabilirsin dilersen burada. Ve çalışmayı bir kez daha istersen sonrasında tekrarlayabilirsin. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere.